Evet dostlarım, yeni videoya hoş geldiniz. Evimde bir alarm uyarısı aldım. Evime bir şey yapıyorlar diyecektim lan, ne yapıyoruz Koko? Evime ne yaptınız?
Ne yapıyoruz patron? Evin çok soğuktu biraz. Isıtıyoruz evini, ısıtıyoruz. Lav döküyoruz. Hi hi.
Ulan, ulan. Alican sen de buna uydun mu? Alican sen de buna uydun mu? Uydun mu sen de buna?
Ya iyilik yapıyoruz. Evin çok soğuk.
Lan ne soğuk, yanıyorum. Yanıyorum. Oğlum sizi bitirdim. Tamam tamam gelin, evim çok soğuk ya, evimin içine klima taktırdım beyler.
Ne? Klima mı taktırdın? Patron havalar çok ısındı ya. Benim evim de çok sıcak. Bana da taktıralım mı? Hi hi.
Ben şimdi taktıracağım sizin evinize klima, gelin gelin. Ben evinize değil size klima taktıracağım. Gelin bak, gelin gelin. Evimi ne hale getirmişsiniz ama merak etmeyin. Şimdi sizin içiniz sıcakladı değil mi? Üşüdünüz mü? Üşüdünüz mü siz Alevcan?
Ya üşüdük o yüzden yaptık. Kötü bir amacımız yok boralo gerçekten.
<laughs> Aynen aynen, gel bakalım.
<laughs>
İçeri bir girin bakayım.
Gel Alcan gel. Gel Alcan içeriye gir.
Bak ev nasıl, soğuk mu içerisi Alevcan?
Ev içerisi. Evet.
Soğuk değil mi evin içi? Soğuk, bayağı soğuk. Şimdi bak gelin, evin üstü sıcak bak. Bayağı ısıttık yani evin üstünü. Evin üstü çok sıcak. Burası felaket sıcak. Klima taktırdım. Bak gelin bir yaklaşın bana.
Geliyoruz patron, dur geliyoruz. Geliyoruz patron. Nerede? Bu ne patron?
Oğlum klima işte bak, gir klimaya. Gir klimaya.
Alevcan klima lan bu.
Oha!
Oğlum. Aa! Gir bakayım. <laughs> İşte böyle oğlum. Adam olun, adam olun. Tamam dostlarım, onları oraya kapattım. Benim evimi aleve vermeyeceklerdi. Benim evimi lavla yakmayacaklardı. Güle güle gençler, güle güle. Şimdi onları nereye soktuğumu merak ediyorsunuz dostlarım. Hemen şimdi size bunu göstereceğim. Hemen şimdi size bunu... Allah buradan çıkamıyorumdur. Hemen bunu size göstereceğim, merak etmeyin. Evimin içine etmişler ya. Şu evin haline bakın ya. İnsan düşmanına bunu yapar mı dostlarım? Evimi yakar mı? Ben bu eve ne kadar emek verdim, uğraştım. Çok uğraştım hem de. Bakın dostlarım, burada gizli bir geçidim var. Görüyor musunuz? Buraya bile lav yapmışlar ya. Dur şunu kapatayım ha. Geliyorum lan, bekleyin, geliyorum. Geliyorum. Beyler aşağıda mısınız ya? Aha, bizim gençler burada dostlarım. Fena bir video bak. Sizi gerçekten şu an fena bir video bekliyor. Videoyu sonuna kadar izleyin. Koko!
Patron neredesin? Seni göremiyorum. Neredesin patron? Neredesin? Hiçbir şekilde göremiyorum ama sesini duyabiliyorum.
Şu an bakın benim olduğum bölgeyi göremiyorlar dostlarım. Onları bir Inception'a, yani bir boyuta hapsettim. Alevcan!
Neredesin?
Neredeyim biliyor musun? Klimanın içindeyim. Şu an sizi klimanın içine soktum. Klimaya hapsettim sizi. Beyler artık burada yaşayacaksınız, tamam mı? Sakın buradan kaçmaya çalışmayın.
Ya patron ben buradan aşağı atlarım kaçarım. Ne var yani? Hi hi.
Kaç bakalım Koko, kaç tabi görelim ya. Bir kaç, nasıl kaçıyorsun? Kaç bakalım. Aha bak kaçamaz dostlarım. Buradan kaçamazsın Koko.
Ya nasıl oluyor bu patron? Alevcan sen de atlamayı dene. Mahsur kaldık burada.
Bekle ya, böyle kaçarım işte ben ya. Enayisiniz.
Aynen aynen, kimin ayı gördük Alev Cane Cane, ben şahane hane rap yaparım gelir tüm mahalle halle. Beyler bak, hayatta kalmaya çalışın, tamam mı? Ağaçtan kendinize bir ev yapın, bir şey yapın, çünkü hayatınız hep burada geçecek artık. Ha, yemek sorarsanız da çiçekleri yiyin, bak orada sarı çiçekler var Koko, gördün mü?
Patron sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne sarı çiçeğinden bahsediyorsun? Çiçek mi yiyeceğim ben burada? Lanet olsun böyle hayat, lanet olsun dünya. Hi hi.
Aha dur lan, alarm ötüyor, evimdeki alarm ötüyor, bir şey oluyor. Evime birileri girmeye çalışıyor. Oğlum ne oluyor lan, alarm çalıp çalıp duruyor. Evime birisi mi girdi yine? Lan bunların evimde ne işi var? Bunlar da evime girmiş. Herkes benim evime giriyor dostlarım. Evimde bir şey arıyor herkes. Çıldıracağım şimdi, bir dakika. Yukarıya çıkmam lazım. Geliyorum lan, bekleyin, geliyorum. Evime kimsenin girmesine izin vermem. Cevdet abi, Babi. Annemi gece saat 3'te eve kilitledim ve onu onlarca şaka yaptım. Onu odaya kilitledikten sonra büyük bir böcekle yalnız bıraktım. Bunun ardından korkunç bir maske takıp evdeki elektrikleri kestim ve onu dibine kadar korkuttum. Şu anda çıkan karta tıklayarak bu epik videoyu izleyebilirsin. Ayrıca Boralo'ya abone olanların tüm hayalleri gerçek olsun. Hadi videoya devam edelim. Oğlum evime niye giriyorsunuz benim izinsiz? Ben sizin evinize izinsiz giriyor muyum? İnsan bir kapıyı çalar, evde kimse kapıyı açmazsa eve girmez. Alo Babi! İş üstü yakaladım lan sizi. Allah yandım. Ne yapıyorsunuz Cevdet abi siz burada evimde ne arıyorsunuz?
Kuzum. Ya bu Babi bana dedi ki kuzum benim. Boralo'ya kuzum sürpriz yapalım dedi kuzum benim. Ben de dedim babicim sürprize ne gerek var kuzum. Gidelim Boralo'muzu canlı canlı görelim dedim kuzum benim. Nasılsın kuzum?
Vallahi iyiyim de abi, benim böyle evime bir anda aniden giriş yapmanız beni birazcık açıkçası öfkelendirdi ve merak ediyorum. Babi?
Öyle bir oturalım dedik.
He, oturalım dedin. Tamam mı? Ben benim ev biraz dağınık abi. Bir de sıcak evim, çok sıcak. Klima aldım, sıcak kliması. Evim çok dağınık. Diyorum ki abi senin evinde oturalım. Ne dersin abi? Üçümüz oturalım böyle sohbet makara hoppa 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 hop yapalım, olur mu abi?
Olur kuzum benim. Ben evime gidelim kuzum benim, orada oturalım kuzum.
Aynen öyle abi. Gel bak abi, direktman buradan çıkalım abi. Ben şu koltuğumun kenarlarını da şöyle koyayım abi. Çıkalım. Koltuğum da bozuldu zaten. Çok sinirliyim ama sinirimi çaktırmıyorum. Gelin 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 gelin. Gelin abi gelin.
Kuzum Koko'yla Alevcan nerede kuzum? Onları gördün mü kuzum benim?
Abi onlar ekmek almaya gittiler. Akşam yemek yapacağım. Ekmek yoktu evde. Onları markete gönderdim ekmek almaya.
Aa kuzum burada market mi var? Aa kuzum bu ne? Burada garip bir şey var kuzum.
Ne o? Abi bilmiyorum ne bu ya. Bilmiyorum ki abi.
Portal mı acaba?
Portal yok ya, portal değil herhalde. Oyunla alakalı bir hata olmuş. Oyunla alakalı bir hata olmuş. Boş verin abi, gelin gelin. Cevdet abi hadi senin evine gidelim. Ben size döner ekmek yapacağım, gelin.
Aa döner ekmek mi kuzum benim? Çok severim kuzum.
Ben de severim.
Ya Babi de seviyormuş dostlarım. Bakın Babi de seviyormuş. Gel gel. Hadi beyler döner yiyeceğiz. Hadi gelsenize döner yemeye gideceğiz ya Cevdet abi.
Geliyorum kuzum da bir garip davranıyorsun kuzum benim ya.
Yok abi niye garip davran...
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Babi? Babi dursana, döner yiyecektik. Neyse abi. Cevdet abi sen eve geç. Tam sen eve geç abi, ben Babi'yi alıp geliyorum.
Tamam kuzum bekliyorum.
Bekle bekle sen bekle. Bekle. Hepinizi döngüye sokacağım. Herkesi döngüye sokacağım. Ben döngünün ta kendisiyim dostlarım. Ben Inception'ım. Paradoksum ben. Ben bir paradoksum. Hemen buradan giriyorum. Selamun aleyküm. Buradan giriyorum. Cevdet abinin tuvaletinin aynasındayım dostlarım şu anda. Cevdet abinin tuvaletinin aynasındayım. Aynısının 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 aynasındayım. Cevdet abi. Cevdet abi. Cevdet abi. Geldi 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 geldi. Geldi geldi. Görüyor musun beni şu an, göremez herhalde.
Aa tuvaletim geldi ya. Bir tuvaletimi yapayım ya kuzum. Boralo geldin mi?
Aynen abi geldim, aşağıdayım. Sen lavaboda mısın?
Ha kuzum lavabodayım ya. Aşağı otur bekle geliyorum kuzum.
Cevdet abi şaka yaptım.
Aa! Boralo kuzum, aynanın arkasına nasıl geçtin sen kuzum benim?
Abi aynanın arkasına geçmedim, sakin ol. Şu anda bir Inception'dasın. Yani bir döngünün içerisinde sıkışmış durumdasın. Bu döngüden çıkmanın tek bir yolu var.
Ne diyorsun kuzum? Vallahi korkmaya başlıyorum kuzum benim. Ben böyle şeyler hiç sevmem kuzum. Vallahi altıma yapacağım kuzum benim.
Buradan kurtulmanın tek bir yolu var Cevdet abi. Bana doğru yaklaş. Buraya gel abi. Bana yaklaş.
Gelemem kuzum, gelemem kuzum benim. Gelemem, keşke gelebilsem ama gelemem kuzum.
Geleceksin abi. Yoksa ben sana gelirim.
Aa!
Sakin ol Cevdet abi. Döner ekmeği düşün. Döner ekmeği yerken ısırdığın dönerin ağzına gelmesi ve turşunun cırtlaması. Turşunun verdiği eşilik ve yediğin soğanın güzel tadının gelmesini düşün abi.
Kuzum beni korkutmaya başlıyorsun kuzum benim. Ben burayı terk edeceğim kuzum. Memleketime geri döneceğim kuzum benim. Orduya gidiyorum ben kuzum.
Orduya mı? Olmaz abi, orduya gidemezsin. Dur hayır abi, oradan çıkma. Evinden çıkış yok. Şu anda bir döngüye sıkıştın. Camlarına bak abi, kapkara her yer.
Kuzum beni nereye getirdin kuzum? Beynim yandı. Buradan evden çıkmam gerekmiyor muydu kuzum benim?
Yok abi, şu anda bir döngünün içerisindesin. İstersen bir kapıdan geçmeye çalış yani. Bir deneyelim bakalım çıkabiliyor musun?
Aa, deneyeyim kuzum benim.
Dene abi, dene dene. Dene abi dene. Neredesin Cevdet abi?
Aa kuzum yine aynı yere çıktım ya ben la kuzum.
Abi bence şöyle yapsan. Abi şu kapıyı dene istersen, bak burada da kapı var. Bunu dene abi istersen.
Deneyeyim kuzum benim, korkuyorum kuzum.
Dene abi dene. Bu sefer çıktı mı? Aa yine oradan mı çıktın Cevdet abi?
Kuzum ben buradan nasıl çıkacağım kuzum benim?
Abi sen burada takıl abi, ben geleceğim tamam mı? Sen takıl burada, bekle beni tamam mı? Öpüyorum seni, bekle abi beni. Dostlarım Cevdet abinin beyni yandı. Şimdi şöyle yapacağım dostlarım, tekrardan buradan aynanın içine gireceğim. Buradan dışarıya çıkacağım biliyorum. Beyniniz biraz yandı ama sıkıntı yok dostlarım, anlayacağınız. Cevdet abiye bakayım ne yapıyor. Aha Cevdet abi dostlarım etrafa bakıyor. Şu anda biraz üzgün bir şekilde buradan çıkmayı bekliyor ama buradan Cevdet abinin çıkması imkansız. Ben izin vermediğim sürece bu Inception yani paradoks yani döngü odasından asla çıkamaz dostlarım. Çünkü onu buraya hapsettim. Neyse biz devam edelim. Bobby dönerleri yaptım oğlum, ne yapıyorsun orada? Dönerleri yaptım, gelsene. Oha ne oluyor? Bobby ne yapıyor? Hayır öleceğim, ölürüm. Ölürüm, dur, iki kalbim kaldı.
Kuru fasulye yok mu ya?
Kuru fasulye yok oğlum, nereden bulayım kuru fasulyeyi? Döner var ya. Bobby illa kaşınıyorsun ha. İlla kaşınıyorsun. Adokada padakoda pum pam pim pom pum. Kafam bir karıştı değil mi Bobby? Kafa bir karıştı sanki. Neredeyim ben? Buradayım oğlum. Sen bende eşik atabileceğini mi sanıyorsun lan ha? Gel bakayım buraya sen. Sen buraya gel bakayım. Bobby kaçma, buraya gel. Bobby gel bak, sana gizemli bir kapı göstereceğim. Bobby buraya gelmen lazım. Gizemli kapı bak Bobby gel. Şş, gel buraya gizemli kapı. Lan gelsene.
Ya deli etme lan beni, ne gizemli kapısı.
Bak dur dinle. Dinle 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 dur. Şu anda bir döngünün içerisindeyiz tamam mı? Ve bu döngünün içerisinden çıkmak için döner yememiz gerekiyordu. Döneri yemedin kardeşim. Döneri yemedin, dur. Yaklaşma bana sakın. Bu kapının arkasında her şeyi öğreneceksin Bobby. Ama kapının arkasında tamam mı? Bu kapıyı sen aç. Geç. Aç kapıyı. Cesaretini topla Bobby, bu kapıyı açman lazım. Allah, girdin içeriye hemen. Bak dedim sana oğlum, şu anda bir döngüdeyiz Bobby biz.
Beynim yandı.
Beynin yanar tabi, normal yani beynin yanması. Döner ekmek yeseydin beynin yanmayacaktı. Sana ne güzel döner yapmıştım. Sen kaçırdın Bobby. Gel Bobby gel. Gel kaderinle yüzleş Bobby gel. Takip et beni tamam mı? Gel.
Seni yok edeceğim Boralo.
Beni yok etmek yok Bobby, beni yok etmek yok. Şalteri çek, şalteri çek, şalteri çek. Çektim. Şimdi şalteri çektim Bobby Usta. Bobby beni şu an göremiyor dostlarım. Bakın Borlo'nun botları ortaya çıktı ve Bobby'ye bu da kaderinin dönerini yedirecekler. Bak Bobby onları yenersen sana döner vereceğim tamam mı? Duyuyor musun beni.
Ya bak sus Boralo sus.
Bobby sakin ol ya, ne var alt tarafı, biraz dayak yiyeceksin Borolo'lardan. Bir şey yok bunda. Biraz dayak yiyebilirsin Borolo'lardan, ne olur yani. Neyse biz çıkalım dostlarım buradan. Yeter artık, buradan çıkalım. Neyse Bobby sen dövüşmeye devam et, tamam ben çıkıyorum. Allah, oyun iyice bozuldu dostlarım, oyunu bozduk. Bir dakika hemen şimdi sadece kapıyı bırakmam lazım burada. Ah tamam. Hallettim. Şimdi bu kapıyı kıracağım dostlarım, bu kapı bize lazım olacak. Çünkü Bobby'nin çıkış kapısı bu. Bobby artık bu kapı sayesinde çıkabilir oradan. Eğer bu kapıya ulaşamazsa oradan çıkmasının imkanı ihtimali yok. Aa, bizim Coco ile Alevcan vardı, doğru değil mi? Ben onları unuttum dostlarım. Onlar şu anda kesin orada mahsur kalmışlardı. Kıyamam onlara, bekleyin tamam. O zaman şimdi oraya bir gidelim. Benim tünelim neredeydi? Aha oradaydı, tamam. Şu tünelden geçeceğim şimdi. Bir Coco ile bir Alevcan'a bakalım. Onlar ne yapmışlar bir merak ediyorum. Beyler, özlediniz mi beni gençler? Oo, ev yapılmış. Coco.
Ya patron, Allah senin cezanı versin. Neredeysen seni göremiyorum şu anda. Çok sinirliyim. Bizi burada hapsettin. Burada bize toprak ev yaptın. Yani kaynaklarımızı dikkatlice kullanmaya çalışıyoruz. Ağaç ev yapmadık. Bu odunlar bize lazım olacak. Alevcan sen de bir şeyler söyle ya.
Ya Boralo bu yaptın bak neredesin göremiyorum seni. Ama bu yaptığın hiç etik değil Boralo ya. Bize ne yaptın? Bizi soktuğun durumlara bak.
Durun durun beyler, size bir hediyem var. Bak Coco, arkana bak Coco.
Lan patron seni görüyorum.
Sakın yaklaşma, sıkarım. Sakın gelmeyin, sıkarım. Durun orada. Bak oraya bir kapı koydum. Alevcan yanında kapı var, gördün mü?
Gördüm.
O kapıyı kırın, kendi evinizin kapısına koyun, tamam mı? Kırın o kapıyı bakayım.
Patron benim iyice beynim yandı ya. Sen bize nereden sesleniyorsun ya? Üçüncü boyuta mı geçtin?
Kapıyı koy, kapıyı oraya. Alevcan kapıyı koy. Sakın o kapıyı açmayın bak. O kapıyı açtığınızda oradan çok büyük bir tehlike gelebilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Oradan çok büyük bir tehlike gelebilir, haberiniz olsun yani. Başınız ağrıyabilir, tamam mı? Kapattım portalı, korkmayın.
Patron ben çok korkuyorum. Seni göremiyorum şu anda.
Göremezsin oğlum zaten, portalı kapattığım için göremiyorsun. Ama sakin olun, tamam mı? Birazdan o kapı açıldığı zaman, ki tahminime göre birazdan açılır diye tahmin ediyorum. Oradan çok gizemli birisi çıkacak. Sakın o kapıyı açmayın.
Alevcan silahın var mı?
Ya ne silah Coco burada. Silahım yok ki keşke olsa.
Benim yüreğim var. Senin de yüreğin varsa buradan kim gelirse gelsin onu döveriz, tamam mı Alevcan? Sen bana güven.
Görürüz Coco yüreğini. İnşallah yani yüreğin yeter.
İnşallah inşallah arkadaşlar, inşallah. Şimdi Coco beni duyuyor musun?
Duyuyorum patron, ne yapacağız?
Alevcan'la gücünüzü toplayın, o kapıyı açın. Sesler geliyor olması lazım. Oradan şu anda birisi size yaklaşıyor.
Alevcan duyuyor musun?
Bakayım. Sesler geliyor Coco. Sen de duyuyor musun?
Duyuyorum, açıyorum ben. Tamam yeter artık, açıyorum. Açtım.
Açtı açtı açtı. Allah Bobby! Kapıyı kapatın Alevcan, kapıyı kapatın. Borollar gelir, kapıyı kapatın.
Kapadım.
Bobby sakin ol, vurma arkadaşlarına.
Neredesin Boralo, göremiyorum.
Beni göremezsin Bobby, hiç uğraşma. Sakın aşağı atlamaya da uğraşma. Şu anda oradasınız, tamam mı? Oradan çıkmanız imkansız. Sakın aşağıda düşmeye şey yapmaya çalışmayın. Başınıza dert alırsınız. Orada bekleyin. Şimdi size birini daha getireceğim. Tahmin yarışması yapalım, tamam mı? Size getireceğim kişinin gözleri yeşil.
Şey mi, Catalina mı? Catalina mı gelecek? O bizi kurtarır.
Alevcan sen de bir tahmin yap.
Bence kim gelecek biliyor musun?
Kim?
Bence Buğra gelecek. Buğra gelir yani.
Buray.
Kim gelecek?
Oğlum Buray yeşil gözlü mü ya? Bekle dur, hallediyorum bekle. Tamam dostlarım, şimdi direktman şunu çekiyorum. Ve bunu çekiyorum. Geldi! Cevdet Kralinho. Cevdet abi.
Kuzum sabahtan beri kapılardan geçiyorum kuzum benim. Psikolojim bozuldu kuzum. Siz ne yapıyorsunuz burada? Koko ne yapıyorsunuz oğlum burada kuzum?
Cevdet abi, Boralo bizi buraya hapsetti. Bizi buraya hapsetti. Sizi de şu anda hapsetti. Bobby sen bir çıkmanın yolunu bulursun. Bir şey yap, bizi çıkart buradan ya.
Ya Koko bir dur, sen de yoruyorsun beni.
Bak hala konuşuyorsun Bobby. Hala konuşuyorsun. Boş boş oturmayın orada. Ev yapın bir tane kendinize. Ev yapın. Herkes kendine bir ev yapsın. Yanında ağaçlar var. Herkes kendine bir ev yapsın arkadaşlar. Hadi bekliyorum. Vallahi insanın canını sıkıyorlar ya. Benim sandalyem yok mu burada? Yokmuş dostlarım sandalyem. Gizemli odamda sandalyem yok. O yüzden bunları ayakta bekleyeceğim. Ev yapın, ev yapın. Boş durmayın. Boş duranı sevmez kimse. Kimse sevmez boş duranı. Aa Bobby'ye bakın. Alevcan'a vuruyor dostlarım. Birazcık araları kötü herhalde. Alevcan, Bobby'ye niye vuruyorsun?
Ya odunumu çalmaya çalışıyor ya.
Oğlum orada birliktesiniz, berabersiniz. Beraber hareket etmeniz lazım, yoksa her şey daha kötüye gidecek. Beraber hareket edin arkadaşlar, beraber. Ya gençler, anca yapa yapa bu evi mi yapabildiniz kendinize? O kadar ağaç şey yaptınız. Birisi daha toprak ev yaptı dostlarım. Bayağı da uğraşıyorlar. Burada bir tane tahta bir ev yaptılar. Bir tane daha toprak ev yaptılar. Bobby, o toprak evde sen yaşayacaksın, tamam mı?
Ya bir kes sesini, seni bitireceğim bak.
Bak hep böyle konuşuyorsun. Benim sinirimi bozuyorsun Bobby. Çok sinirimi bozuyorsun. Yani sizi buradan çıkaracağım varsa çıkartmıyorum da ya.
Ya patron sen babaya bakma, boş ver. Ben buradan çıkmak istiyorum artık. Ben burada ev yaptım ama yaşamak istemiyorum. Bir de yukarıda bir toprak var patron, o ne öyle?
Çok güzel bir soru sordun Koko. Bak yukarıdaki toprağa şimdi bak bir tane portal açtım, gördünüz mü? Sonra geleceğim. Aynı portaldan burayı açacağım. Beyler bayanlar, şov başlıyor. Birazdan oraya yaratıklar gelecek. Ve bu tüm yaratıkları öldürmeyi başarırsanız size bir ödül vereceğim.
Kuzum benim üzerimde silah yok kuzum, ben kaçıyorum.
Cevdet abi nereye gidiyorsun ya? Tam sen bilirsin abi, sen bilirsin. Yaratıkları spamlıyorum. Yaratıkları spamlıyorum. Geliyorlar beyler, geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Allah! Koko kaç!
İçini bitireceğim hepsini.
Aynen aynen, bitirirsin. Bitirirsin. Bayağı bir yollayacağım dostlarım. Bu kadar yeter ya. Bu kadar fazla mı? Saldır Alevcan. Alevcan saldır.
Bunlar ne ya?
Saldır oğlum, saldır, bakma öyle, saldır. Tamam bu kadar yeter yeter. Abarttım tamam. Abarttım. Hadi öldür. Bobby'nin ama şimşekle dostlarım çok basit oluyor ki. Bobby el hareket yapıyor. Şimşek çarptırıyor. Öldürüyor hepsini. Arkadaşlar durun. Hallediyorum. Hallediyorum. Biraz daha gönderdim. Biraz daha gönderdim.
Patron nasıl indiriyorum onu görüyor musun? Bak tek atıyorum hepsine, tek atıyorum, tek atıyorum hepsine.
Sen tek atmıyorsun oğlum, Bobby öldürüyor onları. Tamam biraz daha getireceğim dostlarım. Çok hızlı oldu. Bu kadar kolay olmaması gerekiyordu. Bu kadar kolay olmaması gerekiyordu. Ben de arkadan biraz destek vereyim. Alevcan! Alevcan!
Efendim.
Dikkat et! <laughs> Dikkat et Alevcan.
Merak etme.
Alevcan anlamadı bile dostlarım. Bobby'ye sıkayım, Bobby'ye sıkayım da, Bobby'ye sıkayım da beni göremiyor zaten dostlarım. Bobby, her şeyin başı Bobby zaten. Ne kadar yumurtamız kaldı? Oha daha çok var, çok var, çok var. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Bitirdim lan seni Bobby. Bitirdim seni lan Bobby.
Gelin lan buraya, gelin buraya. Seni bitiririm koca suratlı iskelet. Benim adım Ben rapçiyim, süperstarım lan.
Rapçi mi? Oha, iskeleti nasıl indirdi? Tamam yeter bu kadar, tamam. Hallettiniz arkadaşlar. Sizi gönülden, canı gönülden kutluyorum. Bravo diyorum size. Alican ne hissediyorsun? Cevdet abi gitti ama.
Ben Cevdet abine gitmesine çok üzüldüm. Kendisini çok severim. Onsuz buranın çekilmeyeceğini düşünüyorum.
Cevdet abinin bir yere gitti yok ama çıktı işte bak.
Kuzum temizlediniz mi kuzum benim?
Evet temizledik Cevdet abi, temizledik. Sen de bize çok yardım ettin yani. O kadar çok yardım ettin ki şok oldum valla.
Neyse arkadaşlar, lak lakı bırakalım. Şimdi sizi çok iyi savaştığınız için ödüllendireceğim, tamam mı arkadaşlar?
Ne ödülü be, ne ödülü?
Bak ne ödülü be ne ödülü be deyip deyip bağırma. Ödül işte bak, kurabiye vermeyeceğim size. Bir tane büftek arkadaşlar, ödülünüz çok güzel bir ödül, tamam mı? Bak şimdi ödülünüz geliyor arkadaşlar. Tekrardan portalı aktif edeceğim. Portaldan ödülünüz geliyor, tamam mı? Atıyorum ödülünüzü. Şu bir. Aa, atamıyorum. Arkadaşlar ödülünüzü atamıyorum ama şöyle güzellik yapabilirim size, bir dakika. Bak şuraya şunu açtım. Bobby sakın gelin deme, vururum seni. Bobby sakın gelin deme. TNT'leri alın, TNT'leri al, TNT'leri al, TNT'leri al, TNT'leri al. Bu TNT'leri kullanmanız gerekecek, tamam mı?
Ne yapacağız bu TNT'lerle patron?
Bu TNT'lerle bir şeyler yapacaksınız. Alın bu TNT'leri, kır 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 koymaya devam ediyorum. Buradan isteseniz de dışarıya çıkamazsınız, denemeyin o yüzden. TNT'leri alın, tamam mı? Bu TNT'lerle bu kadar yeter size. Bu TNT'lerle çıkış biletinizi alacaksınız. Çıkış biletiniz bu TNT'ler olacak arkadaşlar. Tamam mı? Haberiniz olsun. Bu TNT'lerle çıkacaksınız oradan. Çakmağı olan var mı?
Bende yok. Alican sende var mı?
Bende de yok.
Kuzum bende var kuzum, ne yapacağız çakmakla kuzum benim?
Şimdi bakın, yapmanız gereken şey şu: çakmağınız varsa, TNT'niz varsa buradan bir yeri patlatarak kurtulmaya çalışacaksınız.
Onu nasıl yapacağız patron? Cevdet abi çakmağını ver.
Al kuzum, al çakmak burada kuzum benim.
Bakın aklınızı kullanın. Hatta size bir ipucu vereyim. Burada bir tane göl var olduğunuz yerde. Bir göl var, göl. O gölün etrafında bir yere TNT'yi koyup suyu akıtmanız lazım.
Ben anladım. Ben anladım. Şimdi bunu patlatacağım. Kaçın tamam mı? Kaçın.
Alican kaç, Alican kaç. Bakalım doğru yapmış mı Koko? Helal lan sana Koko. Akıttın suyu.
Ben bir dahiyim be. Ben bir adamım be. Dahiyim ben be.
Kuzum buradan aşağı mı ineceğiz kuzum?
Evet, oradan aşağı inin hadi bakalım.
Yalnız bir dakika arkadaşlar. Su aşağıya inmiyor ki.
Evet Koko, bak su aşağıya inmiyor dostlarım. Su havada kaldı. Neden havada kaldı? Çünkü orada bir bölge var. Oraya inmeniz gerekiyor. Şu anda orayı ben de göremiyorum, siz de göremiyorsunuz. Aşağıdaki gizli bölgeye iniş yapmanız lazım.
Benden iyisi mezarda izle abisi.
Vay, babaya bakın dostlarım. Cesur Bobby neler söylüyor.
Alican yürü lan aşağıya.
Alican da atladı. Cevdet abi sıra sende.
Kuzum ilk sen atla Koko.
Hayır abi ilk sen atla ya. Ben burayı buldum.
İyi be tamam kuzum ya.
Atladı Cevdet abi de aşağıya. Koko sen de atla. Şimdi orada Bobby'nin yanındaki bloğu patlatın Koko. Bobby'nin yanındaki bloğa TNT'yi koy, patlat.
Babi de patlar patron.
Oğlum patlat diyorum, hadi patlat diyorum. Patlat patlat. Çok çok da tamam. Kaçın kaçın kaçın. Oldu. Koko, Alican, Bobby ne yaptınız? Aha, hapishaneye indiniz mi?
Lan seni bitireceğim lan. Lan seni bitireceğim, yine yanıma geldin benim, yine başıma geldin. Bıktım senden be.
Lan defol git lan. Git Koko buradan.
Lan sen git, benim hücreme niye geldin? Çık buradan ya.
Arkadaşlar kavgaya lüzum yok. Kavgaya lüzum yok. Kavga ederek bir şey çözemeyiz ya. Niye anlamıyorsunuz siz bunu? Ben anlamıyorum ki ya. Kavga ederek bir şey çözemeyiz arkadaşlar. Bak yanınıza geldim şu an. Durun. Cevdet abi.
Kuzum. Ya bunu nasıl yaptın sen kuzum? Bana bir anlatır mısın? Yemin billah vallahi kafamın içi kaynıyor ya kuzum benim. Ben hiçbir şey anlayamıyorum kuzum. Sen bunu nasıl yaptın kuzum benim?
Abi bir şekilde yaptım işte ya. Koko Alevcan burada. Lan Bobby nerede? Bobby nereye gitti?
Patron valla aşağı indik mi bir şey yaptı gitti. Hep bu Aleycan yüzünden.
Oğlum bak Koko.
Sen mi yaptın lan Alevcan?
Çok kaşınıyorsun Koko.
Sen kaşınıyorsun lan, sus lan.
Arkadaşlar durun durun bir susun ya. Bir bana bakın bak, sizi ömrünüzün sonuna kadar burada bırakırım. Bobby nereye gitti Alevcan, gördün mü?
Bilmiyorum bilmiyorum bu arada.
Ulan kaçtı adam ya. Tamam bekleyin tamam mı beni burada. Birazdan geleceğim. Hapishanenin keyfini çıkartın. Şu anda gökyüzünde eşsiz bucaksız mükemmel bir hapishane içerisindesiniz. Bekleyin. Ben geleceğim. Benim Bobby'yi bulmam lazım dostlarım. Benim Bobby'yi bulmam lazım. Bir dakika dur. Hemen buradan boyut kapısına geçeceğim. Bakın burası boyut kapıları. Yani buradaki tüm kapılardan arkadaşlarımın evlerine gidebiliyorum. Mesela burada Buğra'nın evine gidebiliyorum. Bak Bobby'nin evi. Direkt ben bu kapıdan geçip Bobby'nin evine gideceğim şimdi. Şimdi bir dakika bu kapıyı açacağım. Umarım Bobby evindedir. Bakalım Bobby'nin evine girecek miyim? Aha tamam, Bobby'nin evine geldim. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bobby evine geldim acaba gelmedi mi? Bobby! Bak seninle bir şey konuşmam lazım. Neredesin? Bobby? Kesin üst katta dur. Kesin üst katta dostlarım. Bobby kesin üst katta şu anda. Kesinlikle üst katta olduğunu düşünüyorum.
Hoş geldin lan, hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Sakin ol.
Sonun geldi Boralo.
Niye sonum geliyor Kevin? Bir sakin olsanıza.
Seni bitireceğiz Boralo, ha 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 ha.
Ha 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 ha.
Oğlum ne gülüyorsunuz? Çok mu komik? Ne komik bu kadar gülüyorsunuz? Ben anlamadım ki. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bana meydan mı okuyorsunuz siz?
Al Boralo, şimdi sana çubuk vereceğim, bunu kullan.
Ne çubuğu neyinden? Çubukla mı karşılık vereceğim size? Tamam. Bunu sen istedin Bobby. Bir bakma. <clears throat> Gel. Gelin aslanlar gelin. Gelin, kim daha güçlüymüş görelim lan. Kim daha güçlüymüş görelim. Ne oldu? Çubuğu böyle büyülerim işte. Bana çubuk verirsen ben o çubuğu büyülerim. Böyle harap ederim sizi. Nereye kaçıyorsun lan? Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel gel gel. Kaçmak yok. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Bak bak nasıl kaçıyor dostlarım. Nasıl kaçıyor? Benden kaçabileceğinizi mi düşünüyorsunuz lan? Nerede o Kevin kankan nerede senin? Kevin kankin nerede? Yürü yürü hadi yürü. Sen de yürü yürü yürü. Bir daha görmeyeyim sizi burada. Yürüyün. Bu köyün paradoksu da paşası da ağası da benim. Yürüyün gidin. Bana çubuk attı dostlarım. Çubuğu hemen büyüledim ve onları yaktım. Şu an dostlarım Bobby ile Kevin'i takip ediyorum. Kaçıyorlar. Vallahi bayağı korkuttum onları herhalde. O yüzden kaçıyorlar. Şimdi taktiğimiz şu olacak. Yürüyün yürüyün. Aynen yürüyün bakalım yürüyün.
Korkuyorum korkuyorum.
Bak Kevin duyun korkuyorum diyor. Kevin korkuyorum diyor. Bir dakika. Kevin! Kevin arkanı dön. Kevin buraya gelin. Sizle barışmaya geldim. Kapıdan geçmeniz lazım. Kevin usta. Kapıyı görecekler mi? Ya Kevin neredesiniz ya? Kevin! Bobby!
Orada kapı var, gel.
Orada kapı var diyor. Hayır Bobby, o kapıdan geçeceksin. Kaçma şansın yok. O kapıdan geçmezsen senin peşini bırakmam. Şu an beni göremiyorsun. O kapıdan kardeşinle beraber geçin çabuk. 3'ten geriye sayıyorum. 3.
2, 1 geçin. Vallahi geçtiler. Şimdi sıra bende, ben de şu kapıdan bir geçeyim hemen. Hadi bakalım gençler. Güle güle. Geldim mi? Geldim. Bobby, Kevin. Allah, Kevin Reis ne yapıyorsun ya?
Nereye geldim ya ben?
Nereye mi geldin? Dünyanın sonuna geldin Kevin'cim. O kardeşin nerede? Aa bak, o kardeşin, o hain kardeşin de orada. Hadi şu kapılardan geçin. Doğru kapıyı bulursanız buradan çıkabilirsiniz. Bir izleyeyim sizi bakayım nasıl geçiyorsunuz.
Ya başlarım ama şimdi.
Bobby, ya Bobby itiraz etme, itiraz etmek yok. Girdin içeriye. Bakalım dostlarım Bobby nereden çıkacak şimdi? Bu kapıların hepsi birbirine çıkıyor. Yani o yüzden buradan kaçamazlar dostlarım. Inception döngüde şu an burası. O yüzden de mesela Bobby o kapıdan girdi. Bobby. Ah, Kevin buradan çıktı lan. Bobby nerede? Bobby. Ah, Bobby de oradan çıktı.
Yeter lan yeter.
Dur dur Kevin, sakin ol, tamam. Bir tane kapıya gir bakalım. O büyük kapıya gir. Oradan belki çıkarsın be Kevin. Dene bakalım şansını. Gir oraya. Adamım benim ya. Nasıl da giriyor hemen. Şimdi o kapıdan hadi her tahmin etme oyunu oynayalım mı? Bobby buradan. Kevin buradan çıkar bence. Buradan. Buradan, buradan, buradan. Buradan mı çıkacak Kevin? Buradan da çıkabilir. Kevin. Kevin Usta nereden? Aa, oradan çıktı. O kapıdan çıkmış. Arkadaşlar zorlayın kendiniz. Doğru kapıyı bulmanız lazım. Bobby gir bakayım o kapıdan oğlum. Helal sana be Bobby. Bobby bence o kapıdan girdi. Bu kapıdan çıkar dostlarım. Ne diyorsunuz? O kapıdan girdi, buradan çıkar mı? Aa, yukarıdan çıktı.
Seni bitireceğim, harbi diyorum bitireceğim.
Hayır, seni bitireceğim falan yok Bobby, öyle bir dünya yok. Seni bitireceğim ne oğlum? Alt tarafı ufak bir oyun oynatıyoruz size burada, ne var yani? Anlamadım ki bu asiyet nedir bu asiyet? Aha Bobby aşağı düştü. Aa, ölmemiş, tamam. Tamam bak, kurtulamayacağınızı anladım, bekleyin. Abi bekleyin, dur orada kal, orada kal, orada kal. Bak size bir portal açıyorum arkadaşlar. Portaldan geçin. Geçin portaldan, buradan kurtulmak istiyorsanız aşağı düşmeniz lazım. Geç. Geç. Allah, güle güle. Onları hapishaneye gönderdim dostlarım. Alttaki delik direktman hapishaneye çıkıyor. Bak bir de şimşek çarptırıyor ya. Terbiyesiz çocuk bir de şimşek çarptırıyor. Bari dostlarım ben de hapishaneye gideyim, ne yapayım? Boş durmayayım, ben de hapishaneye gideyim. Ben de direkt hapishaneye böyle gideceğim. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Allah, hapishaneye geldim. Bizim gencolar nerede bakayım? Lan siz nasıl aynı koğuşa girdiniz? Hepiniz nasıl aynı koğuştasınız?
Ne sandın patron, biz boş adam mıyız ya? Bizim de yani kendimize göre bir raconlarımız var değil mi arkadaşlar?
Aynen öyle.
Cevdet abi.
Kuzum valla ben hiçbir şeyden haberim yok. Ben oturuyordum burada kuzum. Bunlar geldi birden kuzum benim.
Abi bak yalan söyleme bana abi. Abi bana yalan söyleme, anlıyor musun? Bak buradaki tüm koğuşlara hepinizi teker teker...
Kaçın kaçın kaçın!
Lan nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Lan kaçıyorlar. Oğlum buraya gelin. Oğlum başın... Nereye gidiyorsunuz? Nereye kaçacağınız? Çok merak ediyorum. Nereye kaçacağınız Koko? Nereye kaçacağınız?
Ne var, kaçıyoruz işte.
Oğlum manyak mısınız siz? Ne yapıyorsunuz Alican? Nereye kaçacağınızı sanıyorsunuz?
Güle güle Boralo.
Tövbe estağfurullah. Nereye gitti bunlar? Kevin'in evine gittiler. Bu kapı Kevin'in evine çıkıyor dostlarım. Yani ama şimdi yanlış yaptılar. Ne güzel burada eğleniyorduk değil mi arkadaşlar? Ne güzel eğleniyorduk burada. Bir anda kaçıp gittiler. Ama Bobby kim kaçtı? Bobby kaçtı, Coco kaçtı, Alican kaçtı. Cevdet abiyle Kevin'i buradan canı gönülden kutluyorum. Onlar kaçmadı. Onlar kalsın orada. Benim bunlarla işim var dostlarım. Benim bunlarla işim var. Önce şuradan bir girelim. Ben onlara gününü göstereceğim. Şimdi ben size gününüzü göstermez miyim lan? Ah tamam, küçüldüm. Küçüldüm. Jetpack'im nerede? Burada taktım jetpack'imi. Nerede bunlar? Neredesiniz gençlik? Fenasal gençler neredesiniz? Yukarıda mısınız yoksa?
O patronun sesi geldi mi? Ne ara Ya.
Vay gençler, bayağı saldırgansınız ha.
Senin işini bitireceğim.
İşimi bitireceksin öyle mi? Hadi gel bakalım, kim kimin işini bitiriyor. Gelin bakalım, bana vurabilir misiniz oğlum? Siz bana nasıl vuracaksınız lan ha? Nasıl vuracaksınız? Anca birbirinize vurursunuz. Alevcan ne yapıyorsun lan?
Yakalayacağım seni, bekle.
Aynen aynen yakalarsınız. Durun bekleyin, tamam mı orada? Hadi gelin bakalım. Gelmeyin. Sakın dışarı çıkmayın bak, sürprizim varsa tamam, bekleyin. Sakın dışarı çıkmayın. Size özel bir sürpriz hazırladım, bekleyin. Şimdi ben onlara gününü göstereceğim dostlarım. Yukarıya çık çık çık. Bekleyin lan orada, bekleyin. Size bir gününüzü patlatabilir miyim buradan küçülüp? Patlattım.
O ses neydi arkadaşlar? Sanki bomba patlayacak.
Aynen öyle. <laughs> Evet, kül dökülmüş kediler neredesiniz?
Kuzum bunlar kaçtı hemen geri geldi kuzum benim.
Abi buradan kaçamazsınız. Ben söylemiştim. Kokocuğum nasılsın?
Vallahi kaçardık da patron. Seni dinleyelim diye evden çıkmadık. Hapishaneye geri döndük. Bizim de bir raconumuz var yani. Sen Koko'nun raconunun farkında değilsin.
Ben şimdi senin göreceğim raconunu. Koko bekle bekle, ben senin raconunu göreceğim şimdi. Dur bakayım. Gel sen buraya gel. Al bakalım. Gitti. Şu bir. Şu bir.
Koko'ya ne yaptın?
Koko'ya ne yaptım öyle mi?
Bana dokunursan seni yok ederim.
Bak artık boş tehditlerinden canım sıkıldı baba, tamam mı? Al bakalım. Tamam, bu da gitti. Şimdi Alevcane cane ben şahane, neredesin? Ne yapıyorsun?
İyi sen.
Ben de iyiyim. Al bakalım. Hepsi gitti. Nereye gitti? Onu da merak ediyorsunuz büyük ihtimalle. Onları End'e gönderdim dostlarım. End'de kozlarımızı paylaşacağız. Bakalım ne kadar güçlüler. Bugün bunun testini yapacağım. Bu illüzyonun içerisinde illüzyonun yarattığı bir heyecan, doruk, hüzün ve jenerasyonla beraber End'e giriyorum. Girdim. Geçtim. Geçtim. Gençler savaş mı istiyorsunuz? Söyleyin bakayım.
Evet, ben de arkadaşlarım seninle savaşmak istiyoruz. Var mısın savaşa?
Varım. Varım. Hadi bakalım beni yenebilecek misiniz?
Seni mahvedeceğiz BoraLo.
Seni darmaduman edeceğim.
Peki Bobby, tamam Alevcan. O zaman kılıcımı aldım. Savaş başlasın.
Gel bakalım patron. Bu savaşın galibi kim olacak sence? Biz mi sen mi?
Gel bakalım Koko. Bu savaşın galibini anca gelirsen öğrenebiliriz. Yaklaş.
Hadi gençler, saldırıyoruz tamam mı? Konuşmak yok, sadece saldırıyoruz. Koşun!
Yavaş olun lan. Hadi. Gelsenize. Beni yenemezsiniz. Koko beni asla yenemezsiniz. Hadi. Kalksanız ayağa.
Seni şimdi bitirdim BoraLo.
Oo Bobby dur. Kalkın kalkın.
Peki buna ne diyeceksin?
Hayır şimşek yok baba. Hayır şimşek yok. Dur lan dur.
Gel buraya patron, bitirdim seni.
Dur oğlum dur, nereye geliyorum ya, bekle ya. 3v1 atıyorum, dur oğlum.
Gel patron, buraya gel. İşini bitireceğiz senin. Ne oldu patron?
Peki Bobby, bunu sen istedin oğlum.
Ne istedi ki anlamadım ben.
Saldırın şuna, çok konuşmasın.
Gelin gelin, ben size şimdi ne istediğinizi göstereceğim. Gelin.
Ne istiyoruz patron?
Gel gel Koko, gel buraya gel. Hadi. Yaklaşsanıza.
Kaçma sana Boralo, buraya gel.
Koko, kendine gelebildin mi? Hayır. Sen de gel. Al bakalım Alevcan. Koko, sıra sende. Beylerim hadi kalkın ya. Böyle eğlencesi çıkmıyor ki. Daha yeni başladık. Isındık yani şu anda. Kalksanıza. Şş, Koko, Bobby, Alevcan. Uyanın uyanın.
İnek suratlı.
Ne kadar ayıp Bobby.
Patron çok
Saldırmayın.
çok zorladın bizi ya gerçekten.
Ha, sizi zorladım mı? O zaman biraz daha savaşalım, gelin.
Tamam, teslim oluyoruz.
Teslim oluyoruz.
Teslim oluyorsunuz öyle mi? Tamam, o zaman bu savaşı ben kazandım.
Evet patron, sen kazandın. Biz teslim olmayı tercih ettik. Sen bizden daha güçlüsün.
Gel Boralo, biraz sarılalım.
Tamam hadi gelin sarılalım lan, tamam yeter. Çok savaştık, gelin sarılalım. Biz Boralo ailesiyiz. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.